Bugünkü konumuz dinozorların belki de en ünlüsü, hatta en efsanevisi, Tyrannosaurus Rex. Gelin bu efsanevi canlının destansı hikayesine birlikte bakalım. Şöyle bir hayal edin. Modern bir şehir otobüsü kadar uzun bir canlıdan bahsediyoruz. Evet, tam olarak on iki metre. T-Rex'in burundan kuyruğa ortalama uzunluğu buydu. Bu da onu yaşadığı dönemin en büyük kara avcılarından biri yapmaya yetiyordu. Peki ya ağırlığı? dokuz ton. Düşününce bir Afrika filinden bile daha ağır. Bu inanılmaz kütle tamamen kas ve kemikten oluşuyordu. Tam bir güç paketi. Peki bu kadar devasa bir hayvan nasıl oldu da kendi dünyasının tartışmasız kralı haline geldi? İşte bu sorunun cevabını arayacağız. Gelin bu efsanenin yükseliş ve çöküş öyküsüne daha yakından bakalım. T-Rex'in hikayesi sanılanın aksine milyonlarca yıl öncesinden değil, çok daha yakın bir zamandan, on dokuzuncu yüzyılın sonlarından başlıyor. Aslında her şey onu ilk keşfeden bilim insanlarıyla başladı. Her şey bin sekiz yüz doksan ikide Edward Drinker Cope'un bulduğu ilk parçalarla başladı. Sonra bin dokuz yüz ikide Barnum Brown, Montana'da ilk büyük iskeleti gün yüzüne çıkardı ve nihayet bin dokuz yüz beşte paleontolog Henry Fairfield Osborn ona o meşhur ismini verdi: Tyrannosaurus Rex. Düşünsenize, sadece birkaç dağınık kemikten tüm dünyanın tanıdığı efsanevi bir isme dönüşmesi ne kadar hızlı olmuş. Tyrannosaurus Rex. Anlamı ne peki? Zorba kertenkele kralı. Yunanca ve Latinceden gelen bu isim, bu hayvanın uyandırdığı o huşu ve dehşet duygusunu o kadar iyi özetliyor ki gerçekten de cuk oturmuş bir isim. Peki T-Rex'i bu kadar mükemmel bir ölüm makinesi yapan neydi? Onu bir süper avcıya dönüştüren neydi? Gelin şimdi anatomisinin derinliklerine inelim ve bu inanılmaz fiziksel özelliklerine bir göz atalım. Bakın, sadece kafatasının boyutu bir buçuk metre. Devasa bir kafa. Ve bu kafa her biri muz büyüklüğünde tırtıklı dişlerle doluydu. Bu dişlerin tek bir görevi vardı: kemik kırmak. Yani bir arabayı ezen bir ısırık gücü derken abartmıyoruz. Yapılan araştırmalar T-Rex'in tarihteki bilinen tüm kara hayvanları içinde en güçlü çene yapısına ve ısırık kuvvetine sahip olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Her şey bu kadar devasa ve güçlüyken T-Rex'in o meşhur minicik kollarına ne demeli? Bu T-Rex hakkındaki en büyük gizemlerden biri. Bu kadar güçlü bir vücuda bu kadar küçük kollar neden ama? Bilim insanlarının bu konuda farklı teorileri var. Kimisi çırpınan avı sabit tutmak için diyor, kimisi çiftleşme sırasında eşini tutmak için. Hatta dinlenirken yerden kalkmasına yardımcı oluyordu diyenler bile var. Belki de sadece zamanla işlevini yitirmiş, körelmiş bir uzuvdu.
Kesin olan bir şey var ki bu kolların amacı ne olursa olsun T-Rex'in asıl gücü devasa kafasından ve o inanılmaz güçlü bacaklarından geliyordu. Peki bu müthiş anatomi geç Kretase döneminin o acımasız dünyasında nasıl işe yarıyordu? Bu soru bizi T-Rex'le ilgili bir başka büyük tartışmanın tam ortasına getiriyor. O bir avcı mıydı yoksa sadece bir leşçi mi? Ya da belki de ikisi birden. Bu konu paleontologları yıllarca ikiye böldü. Bir tarafta T-Rex'in aktif bir avcı olduğunu savunanlar var. Kanıt olarak da Triceratops gibi avların fosillerindeki iyileşmiş ısırık izlerini, güçlü bacaklarını ve keskin görüşünü gösteriyorlar. Diğer tarafta ise onun bir leşçi olduğunu düşünenler var. Onların kanıtı da leş kokusunu çok uzaklardan alabilen koku duyusu ve avlanmak için pek de işe yaramayacak o küçük kolları. Peki modern bilim bu konuda ne diyor? Günümüzdeki genel kanı T-Rex'in aslında ikisi de olduğu yönünde. Yani tıpkı günümüzdeki birçok büyük yırtıcı gibi o da bir fırsatçıydı. Gerektiğinde avlanıyor, kolay bir av bulduğunda da yani leş bulduğunda da bunu değerlendiriyordu. Esnek bir etoburdu diyebiliriz. T-Rex, Kuzey Amerika'nın batısında tam iki milyon yıl boyunca hüküm sürdü. Düşünsenize, iki milyon yıl. Ama bu görkemli imparatorluk çok ani ve feci bir şekilde sona erdi. Her şey yaklaşık altmış altı milyon yıl önce Yucatan Yarımadası'na devasa bir asteroidin çarpmasıyla başladı. Bu çarpma atmosfere o kadar çok toz ve enkaz saçtı ki güneş ışınları engellendi. Dünya karanlığa ve soğuğa gömüldü. Bu durum bitkilerin ölmesine, bu da besin zincirinin tamamen çökmesine yol açtı. Ve bu zincirin en tepesindeki T-Rex, diğer kuş olmayan dinozorlarla birlikte yeryüzünden silindi. Tek bir olay bir imparatorluğu bitirmişti. T-Rex'in saltanatı belki altmış altı milyon yıl önce sona erdi ama hikayesi bitmedi. Milyonlarca yıl sonra fosillerden popüler kültürün tam kalbine, yani bizim hayal gücümüze taşınarak adeta yeniden doğdu. Bugün T-Rex bir dinozordan çok daha fazlası. Filmlerde, kitaplarda, oyunlarda hep başrolde. Bilim için evrimini ve tarih öncesi ekosistemleri anlamada kilit bir rol oynuyor. Bir yandan yeryüzündeki yaşamın ne kadar güçlü olabileceğinin, diğer yandan da ne kadar kırılgan olduğunun sembolü. Ve bulunan her yeni fosil onun hakkında yeni şeyler öğrenmemizi sağlıyor. Yani Zorba Kral'ın hikayesi aslında hala yazılmaya devam ediyor. Kim bilir bir sonraki keşfimizde onun hakkında daha ne gibi sırlar öğreneceğiz. Bu da bize gösteriyor ki üzerinden altmış altı milyon yıl geçse bile bu kralın bize anlatacağı daha çok şey var.